Herkese selam Titanlar, bugün sizlerle birlikte yeni Ekim Brawl Talk'unda oyuna gelebilecek efsane bir sürü özelliğe bakacağız. Ve arkadaşlar biliyorsunuz ki her bölümde başkalarının konseptlerine bakıyorduk. Bu bölümde ben de kendi konseptimi yapayım dedim ve yani diğerlerinden çok farklı güzel bir konsept olacak. Ben kendim konsept yaptım arkadaşlar. Yani diğer bölümlerden birazcık daha özel bir bölüm. Zaten dünkü videomuzda üç yüze yakın bir like gelmiş. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videoda sizlerden en az bir abi beş yüz like gelir mi ya? Gerçekten kendimle uğraştım bugün birazcık. O yüzden Brawl Talk'umuza gelebilecek yeni özellikleri serimizin devamı için en az beş yüz like bekliyorum. Biraz zor olacak ama beş yüz like gelirse detay gizem videoları da gelecektir inşallah. Aynı zamanda kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Destek veren tüm arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Evet, bugün on altı tane çok efsane konsepte bakacağız arkadaşlar. Benimkini sonlara koydum ama biraz kötü oldu diğerlerine göre ama neyse. İlk öncelikle güç ligi ile alakalı üç tane çok efsane konsept aldım. İlk olarak arkadaşlar güç liginde artık yıldız gücü ve aksesuar önerme gelsin diyor. Yani bunu kim yaptıysa gerçekten onu alkışlamak istiyorum. Yani bundan daha mantıklı bir şey olmaz. Çok mantıklı ve çok gerekli bir şey. Yani arkadaşlar ben ödül avında bu ne kombosu yapalım diye, yani ulti kasmak için aksesuar alınıyor ya. Bu al diyorum, adam gidip patlatma aksesuarı seçiyor. Yani ben sana ne diyeyim abi yani. Yani arkadaşlar bence bu aksesuar yıldız gücü önerme sadece güç liginde değil, normale de gelse çok güzel olabilir. İşte rastgele bulduğumuz oyuncularda önersek güzel olabilir. Bir de güç liginin iki tane daha var arkadaşlar bu güçle alakalı. Gördüğünüz gibi altta bir sohbet butonu var. Buradan arkadaşlar hazırlık süresi boyunca işte takım arkadaşlarımızla beraber konuşma, chat özelliği buraya da gelsin diyor. Yani sesli giren oyuncular güç liginin sesli oynayanlar için önemli değil ama işte e, sesli oynamıyorsanız buradaki sohbet özelliğinden konuşabilecek misiniz? Bence bu sohbet böyle değil de hani normal hızlı cevaplar var ya, teşekkürler, merhaba, gitmem gerek, eğlenceler gibi. O gelse daha iyi olabilir çünkü bunu yazana kadar zaten süre dolar arkadaşlar. Bu sürenin birazcık daha uzatılması anlamına gelir diye düşünüyorum ama yine mantıklı, bence güzel bir konsept. Sıradaki konseptimiz arkadaşlar maç sonunda oyuncuları reportlama, yani banlama, yani şikayet etme özelliği. Atıyorum işte rakiple takım olduysa, teamleştiyse arkadaşlar ona göre bir reportlama ya da toksik yaptıysa ona göre bir reportlama arkadaşlar. Burada sadece kendi takım arkadaşlarımız ama rakipleri reportlasak güzel olur ki arkadaşlar biliyorsunuz ki en sonki Brawl Talk'ta reportlama özelliği geleceğini açıklamışlardı. Hatta dünkü videoda birazcık bahsetmiştik bunlardan. Yani reportlama özelliği gelecek arkadaşlar ama bu şekilde mi gelir mi bilmem. Ama reportlama özelliği bence de oyunda çok gerekli bir özellik. Ee, tabii banlama özelliği nasıl gelir? Bu şekilde mi gelir, farklı mı gelir? Ama sistem değişik olsa da arkadaşlar bu şekilde bir report özelliği gelir. Bence çok mantıklı bir konsept arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bir de bu güncellememiz arkadaşlar Cadılar Bayramı güncellemesi olma ihtimali yüzde doksan dokuz. Ben bu videoda bayağı bir Cadılar Bayramı ile alakalı e, kostüm almak istedim arkadaşlar. Öncelikle Cadılar Bayramı nedir biliyorsunuz zaten otuz bir Ekim'de kutlanıyor sanırım ve Hristiyanlar tarafından kutlanılan bir bayram. Müslümanlar tarafından kutlanmıyor biliyorsunuz ki. İlk öncelikle arkadaşlar ilk Cadılar Bayramı kostümü Ghost Spike, yani Hayalet Spike. Gördüğünüz gibi yani tasarımı bayağı güzel olmuş arkadaşlar. Bildiğin hayalet Casper olmuş yani gerçekten. Ama böyle bir şey gelirse yani duvarların içerisinden geçmesini de beklerim yani arkadaşlar. Öyle bir özellik getirseler bence gelirse bence yüz kırk dokuz elmas hak eder diye düşünüyorum. Hak etmese de öyle satılır arkadaşlar. Onun haricinde bir de arkadaşlar Viking Hayalet Primo var. Bu kostüm gerçekten çok enteresan. Hem Viking hem de Hayalet arkadaşlar. Evet, bu bayağı korkutucu olmuş harbiden.
<laughs> Bayağı korkutucu olmuş arkadaşlar. Evet, birazcık değişik kostüm ama bu da gelirse muhtemelen yüz kırk dokuz elmasa gelir diye düşünüyorum. Clash Royale'deki Barbara bayağı benziyor. Hatta belki de ondan esinlenmiştir. Bir de arkadaşlar Avcı Mortis var. Yine bir Cadılar Bayramı kostümü. Avcı Mortis'in elinde de bu arada arkadaşlar Barley'in olması da ayrı bir espri olmuş orada. Yani biliyorsunuz ki atıcı karakterleri kestiği için Avcı Mortis, evet, enteresan. E, kürenin ucunda arkadaşlar Barley'in kafası asılı bir şekilde. Aslında bayağı güzel bir tasarım ama Mortis daha yeni Mecha Mortis kostümü geldiği için eğer bu kostüm gelirse pek satılacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Onun haricinde bir Cadılar Bayramı kostümünde Leon'a gelmiş arkadaşlar. Zombi Leon. Ama arkadaşlar bu kostümün çok benzeri Şekerci Leon olarak yakında oyuna geliyor zaten birkaç gün sonra. Brawl Talk'ta açıklamışlardı arkadaşlar. Bu konsept bayağı eski. Ben bunu herhalde iki yıl önceki videomu almış olabilirim. Hatırlıyorum çünkü. Yani arkadaşlar konsept eski ama yine de güzel bir tasarım var. Gelirse yetmiş dokuz elmasa gelir, satılacağını düşünüyorum. Ve son olarak bir kostümümüz daha var arkadaşlar. Yine hayalet. Neden hayalet bilmiyorum yani. Cadılar Bayramı olunca hep hayalet mi oluyor arkadaşlar? Hayalet Korsan Mike. Yani bu da Daryl'ın gemisiyle arkadaşlar korku temasının birleşimi e, Mike'da buluşmuş. Ne alaka bilmiyorum ama tam bir çizgi film karakterine benziyor. Sürekli arkadaşlar Amerikan yapımı çizgi filmlerinde böyle karakterler gördüğüm için alışmıştır herhalde. Hayalet Korsan Mike kostümünde gerçekten güzel bir tasarıma sahip arkadaşlar. Yani gelirse yine yüz kırk dokuz ama hepsini yüz kırk dokuz dedik ama yetmiş dokuzu olabilir belki, bilmiyorum. Bu şekilde arkadaşlar konseptlerimiz, kostümlerimiz vardı. Ve arkadaşlar geçelim. Evet, burada gördüğünüz gibi yeni emojiler. Evet abi, en son alkış emojileri gelmişti. Ben az önce alkış yapmıyor, sonra alkış dedim. Enteresan olmadı aslında ama neyse. Gördüğünüz gibi ıslık çalan karakterlerimiz arkadaşlar. Bütün karakterlerimiz de var. Gerçi bunun devamı da varmış ama gördüğünüz gibi bu şekilde bir tasarım var arkadaşlar. Ee, ıslık çalan karakterlerimiz nasıl olacak bilmiyorum. Hepsi aynı ıslığı çalacak muhtemelen. Mesela şöyle bir saçmalık var alkış emojilerde. Robot karakterlerin elleri de aynı ses çıkıyor. Shelly'nin, Colt'un, Nani'nin, Barley'nin hepsinin elinden aynı ses çıkıyor. Abicim mesela Belle'in elinde eldiven var. Onu ayarlamamışlar. Bu ıslığı da inşallah ayarlarlar. Ayarlamazlarsa bir anlamı kalmaz yani ama güzel bir tasarım olmuş arkadaşlar. Neyse geçelim. Burada gördüğünüz gibi internet uyarısı var. Mesela sen bir maça bağlanmak istiyorsun ama internetin düşükse maça sana bağlamıyor arkadaşlar. Ya da böyle bir uyarı ekrana veriyor işte ekrana. E, internetin zayıf, maça bağlamak istiyor musun diye sen de e, işte devam et ya da çıkış yapabiliyorsun arkadaşlar bu şekilde. Hem belki kupa kaybetmekten seni koruyor hem de takım arkadaşlarının maçı kaybetmesinden koruyor. Yani Brawl Stars oyuncu olarak çok fazla yaşadığımız bir şey olduğu için herhalde e, bu şekilde bir konsept yapılmaya gereği duyulmuş arkadaşlar. Bence mantıklı ama gelir mi gelmez bilmiyorum. Bu gelse ping sistemi de gelebilir arkadaşlar ama yine de güzel mantıklı bir konsept olmuş arkadaşlar. Benim sevdiğim konseptler arasında. Neyse sırada arkadaşlar gördüğünüz gibi yine bir emojiler var. Gördüğünüz gibi bu seferki dünya finalleri emojileri. Bu arada arkadaşlar ben bütün konseptleri yapanların ismini kesmeyeceğim. Onlara da ulaşabilirsiniz. Gerçekten bayağı güzel konseptler yapmışlar. Mesela gördüğünüz gibi üzülen var, kızgın var, işte kalpli var ve en sondaki sekiz bite benziyor. Bayağı sekiz bitten özenmişler herhalde. Kral taş olan var. Bunların hepsi çok güzel arkadaşlar. İnşallah mücadele, yani böyle emojiler gelecekse böyle mücadele getirip bunları bedava verseler, satsalar çok güzel olur düşünüyorum. Yani dünya finalleri diyor arkadaşlar ama dünya finalleri izleyerek mi yapacağız, mücadele mi olacak bilmiyorum. Ya daha gelmeden <laughs> niye bunu tartışıyoruz bilmiyorum ama Bence gayet güzel olmuş arkadaşlar. Evet, sırada benim de çok beğendim ve hak verdim arkadaşlar. Çok güzel bir konsept geliyor. Eşyalarla alakalı değişimler ki bu Brawl Talk'ta, yani geçen Brawl Talk'ta açıklanmıştı. Bu güncellemede eşyalar yenileniyor arkadaşlar. Mesela en üstte hız eşyasıyla alakalı bir değişiklik, sonra yeni bir eşya seviyesi ve dolum eşyası adında e, konseptler var. En aşağıdan dolum eşyasından başlayalım arkadaşlar. Karakterlerimizin dolumu artacak, yani mermi doldurması artacakmış. Bu güzel bir eşya olabilir eğer yedinci bir eşya gelirse. Bu biliyorsunuz ki birkaç e, bölüm önce oyuna gelebilecekler serimizin bir iki bölüm öncesinde menzil diye bir eşyaya bakmıştık. Menzil olabilir, dolum olabilir ya da ulti dolumu da olabilir. Bilmiyorum, değişik değişik eşyalar olabilir. Dolum eşyası da arkadaşlar karakterlerimizin daha hızlı mermi doldurmasına işe yarayacak. En çok Tera'da falan işe yarar. Tera'da, Nita'da falan işe, işe yaramaz arkadaşlar ama yavaş dolduran karakterlerimizde işe yarayabilir. Mesela Stu'da da belki işe yarayabilir ama arkadaşlar e, L P bot falan <laughs> hiç işe yaramaz. Hiçbir cacı yaramaz. Daha sonra arkadaşlar yeni bir eşya seviyesi var. Gördüğünüz gibi altı yüz eşya parçasına e, alabilecekmişiz. Yani bu fiyat indirimli olur belki birazcık beş yüz dört yüz falan olabilir. Yeni bir eşya seviyesinde tabii ki daha güçlü eşyalar basabilmek için olacakmış ve yani hız eşyası yapmış ama bu adam bunu ne kafayla yapmış bilmiyorum. Yani iki iki tamam mantıklı da hocam zaten hız eşyası diye bir şey oyunda var. Ama ben hız eşyasını şöyle değiştireyim arkadaşlar. Yani çalılar hızın pek bir alakası yok. Mesela ben hız eşyası değiştirdim ama çalı olmayan bir map'te hiçbir işe yaramıyor. Bence karakterlerimizin normal hızını arttırırsa oyunumuzdaki hız eşyası daha güzel olabilir arkadaşlar. Eşyalarla alakalı çok güzel bir konseptimiz de bu şekildeydi. Ya ben beğendim arkadaşlar. Yani yapanın eline sağlık gerçekten. Ve arkadaşlar son bir kostüme daha baktıktan sonra benim yaptığım konsepte geleceğiz. Evet, sonunda geldik arkadaşlar benim yaptığım konsepte. Ve sıradaki konseptimiz arkadaşlar yeni bir Leon kostümü daha. Leon kostümleri bitmiyor gerçekten. Spider Leon, yani örümcek adam Leon gibi bir şey olabilir. Ama bilmiyorum arkadaşlar, bu kostümü de ekstra, yani Cadılar Bayramı kostümü değil ama benziyor birazcık, korku temayla alakalı güzel bir kostüm. Bunu da arkadaşlar öylesine zevkine video almak istemiyorum. Yani Spider Leon <laughs> arkadaşlar bu da. Evet, şimdi geldik arkadaşlar benim yaptığım konsepte olan video ne çıktı gerçekten e, güzel bir videodu arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bak ben buna çok fazla uğraşmadan bu video beş yüz like gelirse iki üç tane konsept yapacağım arkadaşlar sonraki bölümü. Yani yapmaya çalışacağım. En az beş yüz like bekliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım, hepinize çok üzülüyorum bu arada. Evet bakalım. <laughs> Yani diğerlere göre birazcık dandik ama arkadaşlar gerçekten uğraşmadım ya. Çok fazla uğraşmadım yani iki üç saat beş altı saat uğraştım en fazla, şaka şaka. Yani az bir şey uğraştım. Biliyorsunuz arkadaşlar ben bunu neden yaptım? Önceki Brawl Talk'ta savaşçılarımıza özel eşyalar geleceği söylemişti ve Squeak'e mesela Squeak resmi vardı. Ben de gittim Squeak'e özel eşya yaptım. Hacım ben daha ne yapayım sizin için ya. Gittim yavaşlık diye eşya yaptım yani. Mesela Squeak'in diğer yıldız gücündeki arkadaşlar logoyu kestim abi. Aldım koydum yani ama bu bile uğraştırdı yani. Bu gereksiz şey bile. Gittim eşyaların P N G'sini aldım. Onu kestim kırptım. Bu bile uğraştırdı arkadaşlar. Ama neyse bu şekilde arkadaşlar bu Brawl Talk'umuzda savaşlarımıza özel eşyalar gelecek ve bu kesin gelecek bu arada. Yani bu Brawl Talk'ta açıklandı çünkü arkadaşlar kesin böyle özel eşyalar alakalı değişik gelecek ama böyle gelmez tabi, böyle e, leş bir <laughs> konsepte gelmez arkadaşlar ama böyle bir şey gelecek.
E, tabi bu, bu güncellemede mi gelir onu bu Brawl Talk'ta göreceğiz arkadaşlar ama işte bazı savaşlarımıza özel eşyalar geleceği açıklanmıştı Brawl Talk'umuz arkadaşlar. Ben de böyle bir konsept yapmak istedim. Yani tabi uğraşsak daha güzel şeyler yapabilirdik. Zaten dünkü videoda da bahsetmiştik arkadaşlar. Muhtemelen işte bazı savaşlarımız dediği her güncellemede mesela on tane yirmi tane karakterimize e, özel eşyalar gelir diye düşünüyorum. Ve birkaç güncellemede bütün karakterlerimizin özel eşyaları olur diye düşünüyorum. Çünkü bazı karakterlerde özel eşyalar olsa bazılarında olmasa haksızlık olur. Ama bu güncellemede arkadaşlar eşyalarla alakalı bayağı bir değişiklik olacak. Mesela eşyalar silinecek ve size bütün eşya parçaları, jetonları falan verilecek arkadaşlar. Baştan bir düzenleme yapabileceğiz. Yani bu şekilde arkadaşlar daha fazla konsept yapmamı istiyorsanız yazın arkadaşlar yorumlar kısmına. Yani gerçekten bu arada güzel bir bölümdü. Bir sonraki bölümlerde nasıl konseptler yapayım arkadaşlar bilmiyorum ama bence o kadar kötü bir konsept değildi ya. Ve bence Suke'de yavaşlık diye bir eşya gelirse hiç fena olmaz gerçekten. Arkadaşlar bu arada bu videoda baktığımız konseptlerin birçoğu bence yani bir kısmını e, oyuna gelebilir, yani benzeri falan gelebilir. Çünkü Cadılar Bayramı güncellemesi falan gelecek dendi. Gel gelebilir yani. O yüzden bu videodaki konseptlerimiz oyuna gelirse şaşırmayın yani. Özellikle <laughs> en sonunda benim yaptım. Neyse arkadaşlar o zaman yavaştan videomuzun daha sonuna gelelim. Gördüğünüz gibi günün e, ayet hadisini ekranda görürsünüz arkadaşlar. Bunları okuyup hayatınıza uygulamayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Videoyu durdurup okuyun mutlaka. Ve e, kanalımıza şuradan da abone olmayı unutmayın. Buradan diğer videolarımıza gidebilirsiniz. E, ve arkadaşlar gerçekten efsane bir like patlaması bekliyorum sizlerden. E, evet buraya kadar izleyenler yorumlar kısmına arkadaşlar kabak yazsın. Kabak yazın, herkese kalp atacağım. Hadi bakalım. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.